Arkadaşlar, ben Hacki Kardeş, Minecraft Delisi kanalından sesleniyorum. Bugün server tanıtımı yapacağız. Server'ın <clears throat> ismi Hunger Games diye geçiyor. Lbsg Survival oyunları diye geçiyor. IP adresi sg.lbsg.net. Portu aynı 19132. Adına istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben Survival Games Lbsg yazacağım. Add server diyeceğim. Buna giriyoruz. Bunun birçok serverı var. SG 136'ya kadar serverı var. SG1'den başlayıp. <clears throat> Karşınıza böyle lobide böyle doğuyorsunuz. Yanlarınızda böyle şeyler var. Bunların adı otomatik portala, yani otomatik maça girme portalı. Şöyle ben speed hack diyeyim. Evet, böyle giderek tam gelemedim. Böyle giderek serverlara bakabiliyorsunuz. Biz serverlara nasıl gireceğiz derseniz DM yazıyor ya. Oralar join olacak. Join olana girebiliriz. Ama ben oraya kadar gidemem diyorsanız eğer şu yanlarınızdaki portala gireceksiniz. Ben şimdi login olmamışım. Neyse, maç başlayınca işte buraya gideceksiniz. Böyle login falan olacağınız. Bununla kayıt olmayı da göstereceğim zaten ben sizlere. Böyle birkaç çeşit parkurlar eklemiş buraya. Şöyle göstereyim bunları da. Şöyle. Ah, neyse. İşte birkaç çeşit parkurlar eklenmiş. Canları sıkılmasın diye. Böyle buna skin yüklemeyi de göstereceğim. Benim skinim bu. Bakın. Şöyle. Yüzde böyle.
İşte bu serverlara girince, hatta ben girmek <laughs> istiyorum da şimdi size şifreyi göstermek istemiyorum. Şöyle join'e basınca gireceğiz de. Ben size şöyle ben başka daha size ben kayıt olmayı da göstereyim başka girip. Gizli kullanıcı. Bakın arkadaşlar, location server diye bug alıyorsunuz. Adınız yüzündendir. Adlar birleşik olmalı. İsterseniz aralarına bir tire koyabilirsiniz. Fakat adlar birleşik olmalı. Şöyle nasıl register olacağız? İlk önce böyle register yazıyoruz. Diyor ki işte bunun şeyim değişti. Register Samsung yapsam. Evet, register, sonra şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra buraya Gmail adresinizi yazıyorsunuz. Bitti. Kaydoldunuz. Tekrar göstereyim bakın. Böyle register yazıyorsunuz. Size ait olan şifreye giriyorsunuz. Sonra size diyecek ki e-postanızı verin. Böyle böyle bir şey bir şey. Öyle girebilirsiniz. Şimdi ben size oyunun asıl şeyini göstereyim ben. Login olduk zaten. Login olmada Samsung. Bitti. Bitti. Buna sadece VIP olanlar girebilir diyor. Bekleyeceğiz açıkçası. Oo, bunu bekleyene kadar. Neyse, buraya buz okeyi gibi şey kurulmuş. Yanlarına da şöyle küçük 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 parkurlar kuruluyor işte. İşte bakın.
Diyor ki işte parkur. Eğer kaybolursanız diyor slash hub yazarak tekrar yerinize gidebilirsiniz diyor. Hub zaten şey demek yani. Lobiye geri dönüş. Öyle gizli hub yapalım. Tekrar lobiye geri dönelim. Of, hepsi VIP mi ya? Oyunun amacı Hunger Games. Belki bir yerlerden duymuşsunuzdur. Şöyle oyunlar, alanlar boşalana kadar ben böyle geçeyim. Hatta size biraz bahsedeyim Hunger Games'ten. İlk önce böyle bir yerde duruyorsunuz. Orada donarak kalıyorsunuz. İlk başta 3 dakika geçmesi gerekiyor. Ama siz ortalarına girerseniz 1,5 dakikaya falan da değişebiliyor. İşte sonra oyun başlayınca ortadaki chestlere koşarsınız veya rotanız varsa rotanıza doğru gidersiniz. Çok eğlenceli aslında. Seri çek. Aha, bakın join olunca girebiliyoruz. Bakın 2.45. Hemen girseydim 3 dakikada olacaktı. Neyse. Bakın bir yere ayrılamıyorsunuz buradan. Hatta bunun kendi mini oyunları var. sv.lbsg.net diye onu da tanıtacağım ben. Şimdilik bunu tanıtayım. İşte böyle gidiyorsunuz. Oradaki şeyleri aldıktan sonra böyle gerilere falan gidebilirsiniz. Böyle bir şeyler bulacaksınız. En sonunda 7 dakika mı 8 dakika mı ne geçiyor? Ölüm maçına gidiyorsunuz. Orada bir kaç insanla şey yapacaksınız, dövüşeceksiniz. Sonra siz kalırsanız eğer maçı kazanıyorsunuz ve puanınız artıyor. İsterseniz VIP falan da olabilirsiniz. Server açıkçası bundan ibaret. Bir dahaki modda server tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.